Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine güzel bir video, yine dolu bir video, yine güzel bir video ile birlikte karşınızdayız.
This is too easy.
Şu şekilde saat bire geliyor ve ben hala video çekiyorum ve çok enerjik olduğumu söyleyeyim. Birazcık aralarda video atamadım. Kusura bakmayın, çok özür dilerim.
Too pretty for pain.
İşlerim vardı biraz. Allah fela.
Hey, watch it. Oh, that's gotta hurt.
<laughs> Ultim boşa gitti. Neyse arkadaşlar.
That hurts.
Hadi. Hadi Piper, sana güveniyorum. Oha. Piper, sana güveniyorum. Piper eğer yanımda olsun.
Yayını yapabilirsin. Işığı kapatayım mı?
Evet. Of be Piper ya. Neyse tamam. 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 Rahat ol toprağım. Para ver oradan. Lanet de ensem sigortam. Rahat ol toprağım. Hiçbir şey olmaz erkek adam.
No way.
Delikanlı dedin, kimseden korkma. Ne oluyor lan?
Watch out. Here I come.
Hmm. Tamam, bu maçı da kazanak. Oh. A. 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 A.
Time for trouble.
Burada neden R I P yazıyor bakın. Tam şurada bir şeyler yazıyor. R I P yazıyor. R I P. R artı kalp falan yazıyor. Babacım benim ismim Hayra'dır. Babacım benim ismim Hayradır oğlum.
Ne yapıyorsun oğlum? Ortalığı da açacağız. Şimdi bak baba, benim ismim Hayra, iki kişiyi de ben kestim baba.
I'm too good. Time for trouble.
Baba çok vuruyorsunuz ya. E benim ölme geri zekalı ya. Allah belanı versin.
Time, baby. No way.
Al baba. Ne oldu lan? Gebeş kaplumbağa. Burada da aslında Angelo girilirmiş yani ben de keşke Angelo girseydim. Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? He velet. Şimdi bakalım totemsiz yapacağız. Of çok güzel lan bu.
Oh, you got destroyed. Easy.
Tamam birazcık daha oynayalım. Oynayalım. Tamam neyse oynuyoruz. Çok boş yapıyorum ya ben burada. Saat bir oldu ya. Allah'ım ya Rabbim. Hiç uykum yok. Güya geceleri Brawl Stars'a girdiğimizde her yer kan oluyormuş böyle falan. Ananız. O neydi? Ne yaptın lan sen bana? O bana ne yaptı az önce gördünüz mü bu arada? Bir şey yaptı da. Of oğlum çok güzel aldın ya. Açın lan yolu. Şimdi senden öcümü alacağım bebelik. Oha. Gel lan buraya bebelik. Emin. Oğlum üçümüzü de bir prim oldu ya. İnanmıyorum.
Bu El Primo var ya. Oha! Oha! Ne oldu? Vallahi bak sırf şu El Primo yüzünden. Sırf El Primo yüzünden kaybettik. İnanmıyorum ya. Neyse görüşürüz.